Merhabalar. Bu videoda sizlere manuel olarak ürün kartı oluşturmayı, taslak ürün kullanımı ve ürün detaylarını anlatacağım. İlk başta hoş geldin ekranınızda yer alan yeni ürün oluşturun turuyla, tooltip yardımlarıyla yeni ürün, yeni malzemenizi oluşturabilirsiniz. Ben turu bitir diyorum. Yeni ürün oluştururken taslak ürünlerinizden faydalanabilirsiniz. Belirtilen taslak ürünlerde örneğin ham madde taslağını seçtiğim zaman gerekli olan alanlar adet, ham madde, K D V gibi alanlar otomatik olarak gelmektedir. Veya e-ticaret taslağını seçtiğim zaman ona göre e, ürün grubumuz, K D V oranımız gelmektedir. Burada ben e-ticaret taslağını seçiyorum. Örnek olarak bir ürün oluşturacağım. Ürün kodu alanımızı boş bırakırsak e, Reybex otomatik olarak ürün kodunu dolduracaktır. Ama ben bir tane ürün kodu giriyorum. Onun haricinde diğer alanlar taslak üründen geldiği için otomatik olarak dolmuş olmakta. Fiyatımızı belirleyebiliriz. Örneğin yüz lira. Oluştur diyorum. Oluşturduğumuz üründe satın alma fiyatı girebiliriz. Satın alma fiyatımız seksen lira. Bir tedarikçi girebiliriz. Ve e, resimlerimizi resimler sekmesinden girebiliriz. Burada göz at diyerek veya sürükle bırak tekniğiyle resimlerimizi oluşturabiliriz. Ben sürükle bırak tekniğiyle resmimi oluşturmuş oluyorum. Resmimi ana resim yapabilirim veya resimleri pazar yerine göre atamasını yaparak pazar yerlerine gitmesini sağlayabilirim. Veya resimlere özel olarak pazar yeri atamalarında resimleri pazar yeri ekle alanından yapabilirim. Reybex'te aynı zamanda varyantlı ürün oluşturma, pazar yerinin ürünü oluşturma, C S V ile ürün oluşturma gibi farklı fonksiyonları mevcuttur. Daha fazla bilgi için diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.